Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli bir kurabiye yapacağız. Ee, şimdi kurabiyemiz için ben malzemelerimi hazırladım. Sırasıyla sizlere de göstereceğim. Burada yüz yirmi beş gram oda ısısında tereyağım var. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir çay bardağı pudra şekerim var. Üzerine bir yumurtamı da ilave edip hepsini şöyle güzelce karıştırıyorum. Şeker içinde eriyinceye dek karıştırmaya devam edeceğim. Şöyle bütün malzememi karıştırdıktan sonra üzerine bir çay bardağı nişastam var. Nişastamı ilave ediyorum. Şöyle bir paket vanilyam var. Bir çay kaşığı kabartma tozum var. İlave ediyorum. Ve üç su bardağı un ayarladım ama yine kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Şimdi bütün malzememi öncelikle karıştıracağım. Arkasından e, unumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Kurabiyemizin hamuru bu şekilde hazır hale geldi. Çok aşırı sert bir hamur elde etmeyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toparlanıyor, beze haline geliyor. Şimdi şekillendirme aşamasına da bu şekilde geçebiliriz. Kurabiyemiz için şöyle bir kurabiye aparatına ihtiyacımız var. Yıldız uç olacak arkadaşlar. Ve kurabiyemizden hamur alıp içine yerleştireceğiz. Ve şekillendirme işlemine başlayacağız. İstediğiniz boyutta kurabiyenizi yapabilirsiniz.
Tırtıl kurabiyemi şekillendirdim. Artık fırına gitmek için hazır hale geldi. Şimdi yüz yetmiş derecelik fırında çok bekletmeyeceğim arkadaşlar. Yaklaşık on on beş dakika kadar bekletmem yeterli olacak. Hafiften pembeleşince zaten fırından çıkartacağım. Şimdi fırına gidebilir kurabiyelerim. Kurabiyelerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok da güzel kızardı. Yaklaşık on dakika kadar fırında bekletmem yeterli oldu. Ben çikolataya batırmayacağım arkadaşlar. Dilerseniz uç kısımlarını çikolataya batırıp e, bu şekilde de ikram edebilirsiniz ama hani biraz daha modelli olsun derseniz dediğim gibi çikolataya batırıp Hindistan cevizini, Antep fıstığını, fındığa, fıstığa batırıp o şekilde de şekil verebilirsiniz, model verebilirsiniz. Ama sade şekilde de muhteşem lezzetli oluyor. E, bu şekilde bir tarifimin ve videomun daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerimi, diğer videolarımı, kurabiye çeşitlerimi kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bildirim sesini de açarsanız e, yayınladığım videolardan anlık haberdar olabilirsiniz. İlk siz e, görebilirsiniz. Farklı tariflerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.